Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Fotoğraflar iPhone indirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. iPhone veya iPad'inizde Google Fotoğraflar uygulamasını açın. Bir fotoğraf veya video seçin. Ardından indir butonuna dokunmanız gerekiyor. Yani Google Fotoğraflar'da iPhone üzerinden bir indirim yapacaksanız iPhone veya iPad'inizde Google Fotoğraflar uygulaması yer alacaktır. Buradan bir fotoğrafın üstüne basılı tutabilir ya da videonun üstüne basılı tutabilirsiniz. Ardından indir butonuna dokunup iPhone'unuza Google Fotoğraflar içerisindeki herhangi bir görseli vesaireyi kolaylıkla indirebilir. Detaylı destek için Google Fotoğrafların yardım bölümünü ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.